Herkese merhaba. Siz de benim gibi oğlan anası tarzında kedinizi seviyorsanız çok güzel bir ürün anlatacağım. Bu ürün nedir? Üçlü bir mama tası, böyle şık, güzel, ağır da bayağı sağlam bir mama tası seti. Benim kedim biraz kuduruk bir kedi. Normal mama taslarını işte çarpıyor, çırpıyor, su tasına çarpıyor, onu deviriyor. Gidiyor kuru mamayı alıyor, su tasının içine atıyor falan. Hani bu zaten çoğu kedinin yaptığı hareketler. Ben de işte şey istiyordum, hani değişik böyle güzel hem de şık bir tane mama tası seti alayım istiyordum Loki'ye. Araştırırken internette bu tarz modeller çok karşıma çıktı. Hani Trendyol'a baktım, gitti gidiyor'a baktım falan filan. Sonra hepsine bakarken bunlara baktım, hepsi Odunconcept markasında. Dur dedim gireyim de şu Odun Concept'in sitesine bakayım. Ondan sonra kendi siteleri üzerinden de satışı var. Oradan buldum, aldım. 160 liraya aldım. Bir de 15 liraya şu Loki'sini yazdırdım. Yani ismini yazdırmak istemeyebilirsiniz. Hayvan bunu kolay kolay hareket ettirtemiyor evde. O yüzden kolay kolay dökemiyor da hiçbir şeyi. Üçlü olması benim çok hoşuma gitti. Çünkü şimdi suyu veriyorsun, kuru mamayı veriyorsun. Islak mamada hani ıslak mamanın hem tasının zaten ayrı olması gerekiyor. Çoğu piyasadaki böyle setler ikili ikili, çok az üçlü set var. Niye hani çoğu insan hayvanına ıslak mama veriyor sonuçta. O biraz garibime gelmişti. Neyse üçlü bulunca ben takım halinde hemen gözlerim parladı böyle, aha dedim bu tam bana göre bir şey. Başka bir güzel yanı işte bu şeyler, kaplar çıkabiliyor bunun içerisinden. Ondan sonra çıkartıp yıkayıp tekrar geri koyabiliyorsunuz kolayca bir şekilde. Şimdi kötü yanlarına geçeceğim. Birazcık gömeceğim. Birincisi tamam çok şık, çok güzel. Ama şu siyah, burasının siyah olması çok fazla leke göstermesine sebep oluyor. Su lekesi olsun, ıslak mama lekesi olsun. O lekeleri yapıyor. Arada bir silmek lazım. Burası komple boş. Şimdi mama tasını koydum, ben tam böyle çukur gibi bir şey bekliyordum gelmesini bunun. Ama öyle gelmedi. O yüzden hani bunun içerisine kontrol etmek lazım. Hani boşluk, bir tanesini boşta bırakırsanız içinde su da kaçabilir, mama da düşebilir falan. Onları kontrol etmeniz gerekiyor. Son eksisi de renk alternatifinin olmayışı. Şimdi benim salonuma cuk diye oldu çünkü benim salonumdaki mobilyalarım hani ahşap, kahverengi ve siyahlardan oluşuyor. Tam oldu bu benim salonuma. Görünce aa dedim süper, tam benlik. Başka renk alternatifi yok ama. Fiyat olarak bir tık fazla. Çok taşınabilirliği yok. Bunu oradan oraya götüremezsiniz. Hani ne bileyim işte ben İzmir'e giderken bunu hayvanın mamatası olarak alamam. Yani İzmir'de ayrı bir mamatası duruyor Loki'nin şu anda. İlk başlarda kedinizin alışması birazcık zaman alabilir. Ya benimkisi kuru mamasını yerken bunun içerisinden, tabii artık yüksek geldiği için bu ilk ona patisiyle böyle kuru mamayı dışarıya atıp yere atıp yerden yiyordu kuru mamasını. Ha şimdi alıştı, bir 4-5 gün sürdü alışması ama alıştı, gayet güzel. Bunun içerisinden mamasının suyunu yiyor, içiyor.
Güzel bir ürün. Tavsiye ediyorum ben kesinlikle. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ederiz. Yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve mutlaka bildirimleri açın. Görüşmek üzere.